Mercimek köftesi için efendim bir su bardağı kırmızı mercimek, bir su bardağı ince köftelik bulgur, iki adet kuru soğan, bir demet maydanoz, bir adet patates, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir demet taze soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, nar ekşisi, bebek marul, kimyon ve tuz. En sonunda da tabii ki böyle birazcık benim gibi ekşili seviyorsanız limon. Bakın <laughs> mercimeği aldık, bir tane patatesi içerisine aldık. Böyle e, sonrasında üzerine Yüksel tahtayı yazmamışsın. Olmamış o tahta öyle. Bir daha yapımcı öyle olmaz. Yat yat nereye kadar? Bu karışımın içine yaklaşık bir buçuk iki su bardağına yakın su koydum. Patatesiyle mercimeğiyle birlikte burada güzelce pişecek. Piştikten sonra ben e, bulgurun koyu rengini kullanıyorum. Sizlerde e, açık rengi varsa o da olur. Köftelik bulgurun e, koyu rengini, koyu renkli olanı kullanıyorum. Siyah mı diyoruz buna?
E, esmer.
Esmer, esmer bulgur. Heh, bunu kullanacağım ama önce bunun iyice haşlanması lazım. Bir yandan da biz şey yapalım, hemen bunları doğrayalım Serpil.
Soğanlara geçeyim, değil mi?
Şöyle bakın efendim, çok ince kıymamız gerekiyor. Ben mercimek köftesi yaparken he, kimi çiğden kullanıyor salçayı falan filan ama e, birazcık böyle önden bir kavurma işlemi yaptığımızda sanki daha lezzetli oluyor açıkçası.
Evet.
Zaten yeşilliklerini çiğ koyacağımız için en son aşamada benim için yeterli olacak. E, şu an gerçekten tamamen kendi mercimek köftemi yapıyorum. Hani kendi damak zevkime göre ayarladım. Şimdi burada güzelce mercimekler şişene kadar pişireceğiz. Bir yandan da e, soğanını bol soğan şeklinde ayarladık. Malum köftenin içerisinde bol soğan çok güzel oluyor. Bir de kavrulmuş olarak koyduğunuzda ekstra lezzetli oluyor. Ya. on dakika kala kahvaltı. İyi, güzel. Hiç gelmeyeydiniz.
Hep Zafer'in yüzünden Nermin.
Hiç gel. Hep zafer, zafer zaten.
O dedi Serpil abla bakalım on dakikada hazırlanabiliyor muyuz dedi yayına.
Bu arada mercimeğim olmuş. Evet, suyunu çekmiş. Ben oraya geleyim. Şuraya geleceğim. Daha rahat çekersiniz. Şöyle. Heh.
Böyle kapadım.
Püf noktası şöyle göstereyim. İçinde patatesi bakın böyle eziyorum mercimekle. Yakın çekim görebiliyor muyuz? Ha, harikayız. Şöyle bunu ezdik. Sonrasında hiç su koymayacağım. Bakın esmer bulgurumu böyle mercimeğimin içerisine aldım. Şöyle bak. Bulguru mercimekle birlikte bir harmanlıyorum. Burada bu sıcakla, bunun buharıyla bulgurum yeteri şekilde şişecek. Çünkü bir sos yapacağız. Çok fazla sulu olmasını istemiyorum. Tam kıvamında ele yapışmayan güzel bir mercimekli köfte yapacağız. Ee, hemen kapağını kapatalım Serpil. Onu kenara alalım.
Alayım kaşığı ben. Şu.
Ha.
Bir tane tatlı kaşığımız.
Ay sıcak ki. Sen şey mi istiyorsun Nermin tahta?
Soğan, evet bir kaşık soğanı karamelize ettim. Birazcık salçamı fazla kullanacağım. Neden? Ben mercimek köftesini kıpkırmızı severim açıkçası. O yüzden iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı e, biber salçası koyuyorum. Tuzunu az koyacağım çünkü salçalarım ev yapımı olduğu için e, tuzlu. Çok fazla kavurmayacağım salça çünkü biraz fazla kavrulduğunda yanıyor. Biraz da fazla tuttuğumuz için çok fazla kavurmayacağım. Burada kimyon. Çok seviyorum kokusunu ya.
Evet evet.
Bayılıyorum. Tuz.
Mercimeğe de çok yakışıyor.
Çok tuzu dediğim gibi koymuyorum. Tadına göre bakacağım. Şey tepsimiz var değil mi? Çiğ köfte yoğurma tepsimiz.
Var var. Dur ben kapayım geleyim onu.
Şöyle güzelce. Hay maşallah bugün.
Görüyorsun bak ikiletmiyorum.
Hı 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 hı. Hı hı.
<laughs>
Böyle efendim. Son dakika. Neyse unutmadım. Unutmayacağım. <laughs> Unutturmayacağım. Yavaş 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 yavaş. Stüdyoyu yıkma başımıza yavaş. <laughs> Yavaş kök. Tut Serpil.
Durmaz.
Sonra siliverirsin. Evet bakın. <laughs> Senin nefesin çok mikrofona şey yapıyormuş. Sigara kullanıyor galiba dediler. Dedim ki asla hiç içmiyor. Söyle. Sigara sağ.
Asla sigara, yani o sağlığa zararlı şeyden kullanmam.
Heh. Heh. Heh.
Burada koşturuyorum ondan olabilir mi?
Sigara sağlığa zararlı. Evet.
Maşallah.
Mikrofonunda çıkıyormuş sesin.
Minik panda gibi. Yakamda mikrofon.
<laughs> Minik panda.
Baksana şu halime bak. Terden. Koştur koştur.
Şimdi efendim ben ellerimle yoğuracağım. E olsun. Bereketli olsun. Ne yapalım? Kantinde yiyiveririz. Bugün cuma var. Hı. Serpil getir. Ne yaptık burada? Hemen açıklıyorum. Mercimeği, patatesi önden güzelce pişirdik. Akabinde üzerine esmer bulgurumuzu koyduk ve dinlenmesi için kenara aldık. İyice yani yirmi dakikadır bu dinlendi. Güzelce şişti. Bakın hiç su eklemeden kendi kendine şişti. Bence onun bir yarısını koyalım. Çok fazla gelecek gibi gözüme gözüktü. Sonra yarısını ekleyelim. Hı. Şimdi ellerimi sağ şey yapayım, eldiven takayım.
Ben.
Kaşıkla karıştırayım ya da.
Şunları ben avucuma alayım da.
Ee, sonrasında soğanımı kavurdum. Karamelize oldu. Soğanı kavurduktan... Al Serpil'cim. Soğanı kavurduktan sonra e, üzerine salçalarını ekledim. iki yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası vardı. Ne dedim? Birazcık kırmızı olmasını seviyoruz. Ee, en son aşamada baharatlarının tuzunu koyduk. Güzel şöyle yoğun bir güzellik elde ettik. Ee, akabinde efendim mercimek köftemiz için tepsimize bulgurumuzu aldık. Şöyle. Hepsi dinlendi, soğudu. Acele etmeyin, elleriniz yanmasın. Şimdi şöyle bakın. Şöyle birazcık bilek gücüyle yoğuruyoruz. on beş dakika kaldı, tamam. Ya çok güzel olmadı mı kıvamı maşallah.
Şeyi pırıl pırıl oldu vallahi bak eline sağlık.
Pırıl pırıl ve rengi tam istediğim gibi.
Şeyi de
Rengi kıvamı çok güzel değil mi? Bak benim ev usulü yaptım.
tuzuna bakayım mı ben?
Ay tatacak bu şimdi burada, dur.
E sen benim elime ver ki eldivenin.
Antep'in hamamları.
E, eldivenin.
Yo yo yo, ben bilirim değdirmeden. Hay. Ha. <laughs> Tuzu tam olmuş değil mi?
Yani.
Çok koymadım tuz.
Bir şey söyleme.
Hı. Yapabildim mi?
Kimyon, ahu ekşi ama.
Biraz aa pul biber ver. Acı olsun açık.
Kimyonu güzel, çok güzel olmuş.
Yüksel acı seviyor.
Patatesi, yağ.
Bak yönetim yapımcım, seni düşündüm. Koy.
Acı istiyor değil mi?
Koy koy. Koy.
Hiç korkak alışmayacağım elim.
Koy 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 koy.
Bak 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 bak.
Bu güzel oluyor bunu. Tamam.
Yana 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 yana.
Oh.
Ekşi.
Fıstık gibi bir mercimek köftesi hazırlıyoruz efendim. Kanal yedide Cuma saatini kutlayacağız. Çıkın çıkın gelin. Bekliyoruz. Bütün herkesi bekliyoruz.
Marulunu kapan gelsin.
Ha, marulunu kapan gelsin. Ben sıkıp sıkıp vereceğim.
Kim bana birisi? Birisi bana menüyü soruyordu. Unuttum he kanalda.
Serpil şeyi de çıkartalım.
Neyi canım?
Sufle malzemelerini.
Dur.
Son on dakika artık.
Beş dakika.
Ay çok güzel oldu maşallah subhanallah. Bak böyle bir şey güzel yapınca çok hoşuma gidiyor. Şimdi bak sıkayım mı?
Oldu oldu. Mis gibi oldu. Heh. Gel tamam.
Çiğ köfte gibi oldu mu?
Ben çok güzel sıkarım ha.
Tamam, bunu sana vereceğim, ben şeye gireceğim.
Sufleye mi?
Hı hı. Bakın efendim.
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyoruz? Serpil bir limon, bir limon. Hemen sunumu gösteriyorum. Ortadan ikiye aldık. Tamam mı hocam? Mustafa abi orada mı?
Oh gel.
Mustafa abiye, Mustafa abi gel hemen.
Burada burada Mustafa abi.
Gel Mustafa abi.
Şöyle.
Huu. Hemen veriyoruz Mustafa abime. Buyur abim. Afiyet bal olsun.
Bak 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 kendi olunca hemen teşekkür ederim.
Abi hemen tadı yorumlarını bekliyoruz. Ekran başındaki <laughs> izleyicilerimize. Tuzu, acısı, ekşisi.
Bir fiske daha.
Annemin <laughs> mercimek köftesi gibi değil mi? Afiyet bal olsun. Bak Mustafa abinin damak zevkine güvendiğim için direkt onu çağırdım arkadan. Zahmet etti, geldi koşa koşa.
Ha.
Ve şu an keyifle yiyor yani, kafasını sallayarak.
Ne yapayım yani, Serpil'in damak zevkine güvenmiyor musun?
<laughs> Afiyet bal. Mustafa abi özel biliyorsun. Ne oldu, kıskandın mı Mustafa abimi? Mustafa abi niye seni kıskanıyor?
Ben burada baktım, fikrimi söyledim.
Bak geldi. <laughs>
Ben diyor ki ben diyor şunla, şu şekil yiyemiyorum diyor. Yarım saat önce kahvaltı yaptın be.
Tadına baktım abi senin gibi.
Ey, ay ey gidi Serpil.
Sunucumun bana güvenmemesine ne diyorsun abi?
Hayır güvendim ama ekstra ona verdim. İlk başta sana verdim. Daha ne istiyorsun? Hıh, hıh.
Öptüm tamam.
Kıskanma Mustafa abime. Ama Mustafa abinin damak zevki şey iyidir yani, öyle her şey yemez. İyi değil mi Mustafa abi? Ben farkındayım çünkü bilirim ben.
O genelde ekmek yiyor.
Hayır, temiz yaptığımızı, çalıştığımızı görüyor burada adam, ondan yiyor.
Yok canım, onunla ilgili evet bir sıkıntı yok.
Hı. Bu çok önemlidir bak. Ben biliyor musun kimsenin elinden yiyemem normalde.
Biliyor musun derken Nermin?
Biliyorsun. <laughs> Biliyorsun. Serpil al süsle. Limonla sunumunu ben yapacağım en son. Al oraya geçebilir.
Tamam aldım gidiyorum.
Çok güzel oldu ama baksana maşallah.
Sen onları böyle topla topla.
He?
Hı.
Bak peçeteyi de alsana Serpil alttan beyazı.
Şu şimdi sıkarım ki sen gör.
Bak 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 bak. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün yorucu dört çeşit tarif. Hepsi de yani böyle meşakkatli. Dolapta pastamız. Çiğ köfte tepsisinde mercimeğimiz.
Vallahi. Çiğ köfte gibi topladım.
He? Çiğ köfte gibi topladım.
Ver gidiyorum ben.
Hadi yiyenlere şifa olsun inşallah. Mercimek köftemi sunuma hazırlayayım. Şöyle bakar mısınız? Nasıl güzel sıkmışsın Serpil'e. Güzel olmuş.
He canım.
Güzel sıkmışsın. Şöyle bakın. Of of of. Efsane oldu. Salatasıyla, kıvırcığıyla. Bekliyorsunuz, sabırsızlandınız biliyorum ama ben yiyeceğim hepsini. Mercimeğimiz hazır. Ne yaptık bugün efendim?
Oh.
Bakın mercimek köftesinin üstü boşaldı. Böyle tepelemeydi. Çünkü ekip arkadaşları hemen sarıldı köfteye. Gerçekten efsane bir köfte. Onu, onu heh, göstereceğim.
Sen şunu göster.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.